Thought that you should know I've been going solo. Want my love, baby, earn it. Yeah.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün klan savaşı canlı savaşlarını yapacağım. Az önce bir tane yaptım. Kayda girmeyi unutmuşum. Ama üçleyemedim yani, o yüzden önemli değil. 96'da kaldım. 3 numaraya saldırdım. Burası. Ejder ordusuyla saldırmıştım. Yine Ejder ordusuyla bir savaş daha yapacağım. <clears throat> Belediye 14 uygun gibi. Evet, plan anlatayım. Şeyin üzerinden, Okçu Kulesi'nin üzerinden tazı bırakacağım buraya doğru. Bu hava savunmasına gelsin diye. Kaya saçar ona vururken Zeppelin'i de bırakacağım aynı şekilde. Şu X yayı veya şu iç duvar arasında bir yerde açılırsa Zeppelin iyi olur. Oradan güzel değer alırım yani. Üfleyici zaten görmüyor gibi. Hadi saldıralım. Şöyle bıraktım. Bir tane balon bıraktım. Zeppelin'i bıraktım. Patlatıcının görmemesi lazım. Aynen öyle. Şurada açtım. Yan kalesinden tazı çıktı. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3 ve 4. Bence çok güzel temizlik oldu. Şu üstten direkt saldırılabilir ya. Çok güzel açılmış orası. İki tanesi sola kaydı. Önemli değil. Elimdeki kahramanları da buradan bırakalım. Rakip ne kaldı? Kraliçe ve kral kalmış. Tamam. Ya belediye 14 zaten ya. Çok rahat üçleriz. Bir tane şöyle attım. Kel avcısını. Yeteneğin içinde basacağım. Hadi içine gir. Harika. Şampiyonu biraz daha bekleteyim, acele etmeyeyim. Şöyle uzaktan atayım. İçeriye doğru girsin.
Barbar Kral'ın canı azaldı. Yetenek basabilirim. Koca öküze vuruyor okçu kulesi, o yüzden basmadım daha. Koca öküz öldü. Hava savunması da düştü. Tam 3 dedik ya. <clears throat> Kralın yeteneğe bastım. Şampiyon yeteneği bastım anda bayağı temizlenecek. Biraz daha bekletiyorum. Tesla mesle olduğu için. Şöyle bastım. Son 3 savunma zaten. Kraliçeyi de bastım. Tamam. Şu an savaşta biraz gerideyiz. Altları temizlememiz lazım. Ve sanırım sadece benim savaş hakkım kaldı. O yüzden dikkatli saldırıyorum. İsteği attım. Orduyu bastım. Bir de ekşi iksir gelmiş. O da bayağı güzele benziyor. Hani gelişimi kolaylaştırıyor sanırım. 29.000 puan kasmışım. Ya da toplamışım öyle bir şeyler. Buradan da muhtemelen kraliçe kostümünü alırım ya. Diğerleri bilmiyorum. Çok önemli bir şey değilmiş gibi geldi bana. Dekorasyon olsa da olur, olmasa da olur benim için. <clears throat> Evet, bunda Titan ordusu hazır. Altlardan yine bakalım. Burada 99'da kalınmış. <clears throat> Titan'a gitmeyebilir sanki ya. Ya da belki tazıyla atsam. Şuna bakayım. Tazıyla atsam. Monolit tazıya vururken şu arada bir yerde açabilirsem Zeppelin'i güzel olabilir. Diğer düzenlere bakayım. Bu da çoklu öfke kuleli düzen. Olunabilir mi? Bu da biraz riskliye benziyor. Zeppelin'i şu hava patlatıcının olduğu boşlukta açsam. Kaya Sıçar, XY, Öfke Kulesi, Belediye, Monolit düşer. Güzel değer var ama arkadan çıkarabilir miyiz? O kartal topunun oradan. Denemeye değer bence ya. Patlatıcı nereye kadar görüyor? Okçu Kulesi'ne kadar görüyor. Şu iksir toplayıcıların arasından Zeppelin'i bıraksam gider. Hadi buraya deneyelim. Koruyucuyu havaya alacağım, onu unutmayayım. Hemen aldım. Okçuları, balonları bıraktım böyle. Hepsini bıraktım. Zeppelin'i şöyle bıraktım. O balonları korumak istiyorum. Hayır, gördün mü ya? O kadar görüyor muymuş? Neyse tamam. Bence ulaşırız oraya. Kaleden titan çıkmadı, güzel. Hadi bir kere daha. Hadi hadi. Tam zar zor ulaştık. <laughs> Şöyle bastım.
1, 2, 3 ve 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3 ve 4. 1, 2, 3 ve 4. Abi tazıya vurdular ya, onu anlamadım. Belediye de düşmedi. Lütfen hadi. Adamsınız da işte monolit düşmedi. Neyse tamam, buradan kartal topuna doğru girelim. Öfke kulesi açılmış ama birazdan yenisi de olacak. Kralı da şu üstten bıraktım. Rakip kralla gelirse şeye atarım. Kelle avcısı atarım. Şöyle bıraktım. Şeyi de bıraktım. Şampiyon da bıraktım. Tamam, şeyinde. Öfke kulesi de açılmadan indi. Çok güzel. Duvar kırıcıları biraz unuttum gibi ama. Kraliçe içeri girip alır mı? Tamam. Bunu da bırak. Diğer kelle avcısını da bıraktım. Kralın yeteneğini basabilirim. Sanki bastım. Monolit şampiyona vuruyor. Yeteneğini bastı. Otomatik bastı yani, ben basmadım. Tamam ya. Kraliçenin yeteneği var. Şu kaya saçar düşse. Tamam. İki tane titan var hayatta. Başka yok sanırım, evet. Kral yarım canlı hayatta. Kazıcı ölmüş. Şey geri dolmuş ya. Öfke kulesi. Belki o sıkıntı çıkartırsa. Şuradan kraliçeye vurmasın okçu kulesi diye bebek attım. Elimde bunlar fazla kaldı. Bunları da salladım öyle. Şu öfke kulesini atlatabilirsek çok iyi olacak. Titanlar dışarı gitti, o yüzden biraz sıkıntılı. Şöyle bıraktım. Hadi titanlar vurur yaparsınız. Aslında Barbar Kral'a neyse tam üçledik ya. Çok bir şey anlatmaya gerek yok. <clears throat> Ya biraz dağınık bir saldırı oldu ama titanlar güçlü işte, yapacak bir şey yok buna. Titanların gücü. Ön orduyu tazeledim. Burada 93 var. Bu kaçtı? 99. Bu düzene bir daha bakayım. Ya sıkıntı düzen. Şu öfke kulesi bitirir. Ama dediğim gibi tazıyla belki tanklatıp saldırılabilir de. Belediyeyi en sona bırakırım. Ya da ne yapılabilir? Bu nereye kadar görüyormuş? Bu hava savunmasına kadar görüyor. Buradan bıraksam yine hava savunmasının şuradaki duvara kadar.
Buradan nereye kadar gider? <clears throat> Şurada bir yerde açsam belediye, belki kaya saçar, kartal topu, bunları alabiliriz gibi ama riskli bir saldırı olur ya. Yine de denesem mi? Denedim ya, çok düşünemeyeceğim. Üstlerde bir köy daha var zaten. Hiç saldırı yapılmamış. Buraya da saldıracağım. <clears throat> Şu hizadan bıraktım. Yakalanmam gibi ya. Şöyle bastım. Aynen. Yönü döndü ama sıkmadı. Çok iyi oldu. Şurada zeplini açtım. Tazı çıktı yine kaleden. 1, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3 ve 4. 1, 2, 3 ve 4. Bu kaya saçar düşse diyeceğim ama düşmez herhalde ya. Düşer mi? Hadi lan. Bir iki tane daha. Yok, yemedi. Neyse tamam. Monoliti sona bırakabilirim. Şöyle baştan çok bekledim ya, farkındayım. Nereden yapıp saldıracağımı bilemedim. Oh. Kör noktaları, okçuları bırakıyorum. Burada var mı? Yok. Şeyi bekletiyorum, şampiyonu. Ya da bekletmesek mi? Neyse, Titanlar girdi içeriye. Onun şeyin de canı azdı. Titanlar geri gelin ya. Yapma ya. Nereye gidiyorsunuz? Tamam, tankladıysanız şeyi bıraktım, şampiyonu. Bunları da attım böyle. Girebileceğim çok bir yer yok. Aa, şeyi kaçırdım, Barbar Kralı. Şöyle bastım hemen yeteneğine. Kasırga da buradaymış. Nasıl gidiyor şu anlık? Elimde kelle avcısı kalmadı. Rakip kraliçe var. Maksimum seviye 90. Takılırsak belki onda takılırız. Şampiyonun yarım canı var yeteneğiyle hayatta. Duvar kırıcı da ne yaptı? Çalıştı, güzel. Tabii işime yaramayacak orada çalışmış olması. Yeteneği bastım şöyle. Bir tane titan kaldı, o da can. Aa, kraliçe yeteneğiyle öldü. Yapma ya. Çok kötü oldu bu. Belki bir kelle avcısı toplardı buraya ama. <clears throat> Şanssız bir saldırı. Yine de iyi denedik. 95. Yapacak bir şey de yok.
Şu an 75 oldu. Bakayım bir. Evet, sadece bir de İbrahim'in kalmış bir saldırı hakkı. Gerisi düşük seviye belediyeler. Bir tane buraya saldırı yapacağım. Bir tane de burada tek yıldız var, onu alsam 77, 78 en kötü ihtimalle 78 yıldız alırız. İsteği attım, orduyu bastım. Bunda da aynı Titan ordusu. <clears throat> Bunun düzeni biraz sıkıntılı ya. Buna ne yapılabilir onu düşünüyorum. Geri çağırmalı bir ordu yapılabilirdi ama ordu değiştirmek de istemiyorum açıkçası. Buna şey yapabilirim belki. Tazılı süper okçu yapabilirim. Tazıyı şunun üzerinden bıraksam. Buraya gelirken Zeppelin'i bıraksam. Şurada bir yerde açsam. Güzel değer var. Böyle tazıyla deneyeceğim ya. Şu düzene de bakayım bir. <clears throat> Hatta önce buraya saldıralım. Diğer orduya tazı çıkana kadar. Bundan 3 tane. Bir tane cadı. Bir tane tazı basalım. Tamam. Bir daha kontrol edeyim. Bu nereye kadar görüyor? Okçu kulesi. Tam şu hayvan barınağını oradan atacağız o zaman. Şurada bir yerde açabilirsem Zeppelin'i çok güzel değer var. X yayı, kaya saçar, <clears throat> belediye binası, monolit, bunlar falan, kartal topu bir şeyler. Bunda da karaymış. Havaya çekelim şeyi. Koruyucu. <coughs> Ya bir haftadır da boğazım acıyor. Geçmedi ağrısı. Şöyle iki tane balon bıraktım kendime. Şu hizadan bıraktım. Bir tane de kelle avcısı bıraktım. Yeteneği bastım. Gördüm ya. Görmemesi lazım ama. Tamam, önemli değil. Tam yine dediğim yere indirdim Zeppelin'i. Şöyle bastım. Kaleye full tazı atmışlar herhalde. Hepsine tazı çıktı. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Sonuncuyu saklasam mı? Yok. Kartal topuna da vurmaya başladılar. O yüzden attım. Tam orada Köfü Kulesi neredeyse hiçbir şey de elde hiçbir şey ifade etmiyor yani. Şöyle bıraktım orduyu. <clears throat> Buradan da bunu bırakalım. Bir tane şifacı kalmış. Bıraktım onu da. O kelle avcısı kraliçe öldür onu. Ölmesin. Hadi tamam. Harika.
Altta rakip kral var. O kelle avcısını onu saklamam lazım. Ya bir tane balon şurada çok güzel iş yapacak. 3 tane savunma temizleyecek. Şampiyonu bırakabilir miyim? Bence bırakırım. Bıraktım da. Şöyle kahraman yeteneğini bastım. Balon yaptığı işe bak ya gerçekten. Belediyenin önündeki öfke kulesi de düştüğünden rahatım biraz. Kasırgayı da orada bulduk. O şeyi düşürür müsün acaba şampiyon? Düşüremezsin değil mi? Şöyle attım artık rastgele hepsini. Bunu böyle bıraktım. Bunu böyle bıraktım. Üçledik, iyi güzel oldu ya. <clears throat> 2 yıldız aldık. 77 yaptık. Üstteki köyden de 2 yıldız alsam 79. Rakibin saldırısı kaldı mı hiç bakmadım. Ona da bir bakayım. Aklımdayken. Yarım saat, yarım dakikada süremiz var. Tamam, bu güzel oldu. Rakibin şeyine bakayım. O rakip bitirmiş saldırıları ya. Bu kaç belediyeymiş? 15. Ama yapabileceği çok da bir şey yok bence. Neyse 77. 2 de bundan alacağız. 79. Tazı çıkmamış daha. Ona taş bastım hemen. Kaleyi dolduralım. Nerede? 2 numara burada. Eyvallah Enes. Zeppelin gider mi acaba işte buraya kadar ya da buraya kadar bir yere. Şimdi koruyucuyla beraber atmak istiyorum ama belediye düşürmeyeceği için değmez diye düşünüyorum. O yüzden tazılı atacağım. Hadi başlayalım. <coughs> Şöyle bıraktım. Bunu da böyle bıraktım. Bir tane de balon bıraktım. Tamam, gidiyor gibi. Hadi hadi. Ey maşallah, çok iyi gitti be. Aa, açamadım. Zehir atmasa bari. Tamam, atmadım. 1, 2, 3 ve 4. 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 Dördüncüyü atmasam da olabilirmiş aslında. Bıraktım ya artık. Kartalı da almışız. Oha, çok güzel değer almışız. O zaman ne yapsak? <clears throat> Şuradan bir bebekli yol açalım. Kahramanları buradan bırakalım.
3 tane şey de bıraktım. Balonu. Bir an önce o hava savunması düşsün. Tamam, çok iyi. Nereden gidecek acaba titanlar? Dışarı doğru gelsinler ya lütfen. Dışarı gel. Tamam, çok iyisiniz. Kralı temizlik için buradan mı bıraksam, orduya destek buradan mı bıraksam? <clears throat> Burada ne yaparlar? Tam buradan bırakalım ya. Çok düşündük. Şu duvarları biraz genişletsin. Yine fazla ya duvar kırıcı. Azaltsam olurmuş yani. Aa, koruyucuyu yere almamışım. Eyvah. Ya aklımdaydı bir de ya. Sağ salim gidebilirsek oraya kadar sevineceğim. Patladı bile koruyucu. Yapma be. Kel avcısı atsam atmadım daha. Şurada bastım kralla. Biraz ilerlesin. Şunu da burada bıraktım. O şeyi unutmasam olacaktı ya. Koruyucuyu. Havada unutmuşum. Neyse, düşürdük ama çıkar mıyız oradan? Her şey öldü. Şunu atsak şöyle. Bunu da arkadan atsak böyle. İki tane titan var. Biri yarım canlı. Kraliçenin yeteneği patlamazsa diyeceğim. Patladı bile. Atı da ölmüş. Çok zor. Of ya. Çok iyi saldırıydı ama koruyucuyu unuttuğum için gitti savaş ya. Koruyucuyu unutmasam bence yine alırdık. <coughs> 93, 94, 95 de olur. Kalır öyle. Evet, elimize sağlık yani, elimizden geleni yaptık. Küçük bir hata işte büyük götürdü. Ama savaş bitti, kazandık yani, o yüzden hiç sıkıntı yok. Bunu ben üçledim zaten. Süper Barbar mı yapmıştı? Yok, Twinok yapmış. Bunu izleyelim. Saldırılara bakmamıştım yani. Bugün yoğundum biraz işten. Çalışırken. Koruyucuyu gerçi koruyucu yok ki bunda. Niye koruyucu dedim? Kraliçe yürütmeli. Bak, kraliçeyi atmamış daha. Buradan mı atacak? Çok çok bekletmiş sanki ya. O alevatarı güvene almak için herhalde onu takip ediyormuş.
Yani bir 25-30 saniye falan geç başladı kraliçeyle temizliğe. <clears throat> Belediyenin yolunu açtı. X yayı düştü. Çok güzel değer var orada ya. Gerçekten iyi, iyi görmüş yani bu orduyu seçtiğinde. Çok güzel bir öfke daha attı. Öfke tam orduyu da bırakmaya başladı. Kuşatma açılmış o yüzden. O ortadan dümdüz ilerleyecekler gibi sanki ya. O savunmalar falan hep böyle dümdüz ipe dizilmiş gibi aynı hizada. Öf, bir öfke daha attı, coşturdu. Çok felaket bir görsel şölen var yani. Kraliçenin orada tazıyla uğraşıyor kraliçe de. Gel avcısına bıraktı. Çıktı kaleden. Burada bir kaya saçar kaldı. Ağır savunma. O da düştü düşecek. İki tane büyüsü vardı. Birini kullandı. İskeletleri de dondurmuş. Orada çıkan o da güzel olmuş. Bir tane de görünmezlik büyüsü kaldı. Onu da kullanır mı? Yani kullanmasına gerek dahi yok. Şöyle 4x aldım. Kraliçe için atmış. Çok güzel bir saldırı yapmış. Tertemiz. Eline sağlık. Süper atıcı mı? Evet. Namık'ın en sevdiği ordu süper atıcı. Adam tuzaklamış burayı. Çok iyi yapmış Yeti'ye önden atarak. Normalde direkt ben de hani aynısını yapıyorum. Alev atıcıyı bırakıyorum. Yeti'yi bırakması çok iyi olmuş. Buradan da koruyucuyla başlamış. <coughs> O ortadan da dümdüz süper atıcılar gider zaten. Ekstra bir çaba sarf etmeye gerek yok. Atlatmanın birini monoliti içeri girecek şekilde attı. Ya bu sağa sola kayınca şu bu duvar boşluklarını bilerek bırakıyorlar bu arada. Hani sağa sola kayınca ordu ya tam sağdan gidiyor böyle. Kraliçe mıraliçe falan hepsini buradan gidiyor. Ya da tam soldan gidiyor, yani ortaya girmiyor genellikle. O yüzden atlatmayı orada kullanması çok mantıklı. Diğerini de klan kalesinin üzerine attı belediyeye girecek şekilde. Şuradaki duvarı nasıl açacak onu merak ediyorum. Bir tane duvar kırıcısı var. O da oraya gider mi acaba?
Alev atar patladı, patlayacak. Ama iyi temizlik yaptı yani, orayı açtı tamamen. Orduyu da bıraktı. Monolit'in oraya geldim. Monolit'i düşürdü. Ben hepsi içeriye girdi ordunun. Bir tane duvar kırıcı var. Bakalım orada çalışacak mı? Ya da koca öküz mü var? Ha, koca öküz varmış. Tam duvar kırıcıya gerek yokmuş. İki tane tekli cehennem var. Koruyucunun yeteneği de bastı. Elinde bir tane buz kaldı. Onu da çok güzel attı. Belediyeyi temizlediler. Soldaki çok tekli cehennemle düştü. Kraliçe ne yap? İçeriye gitti tekrar. <clears throat> Oradan kaya saçarı indiremiyor maalesef. Buradan da şampiyonu bırakmış. Temizlik askerleri bırakmış. Şampiyonun da yeteneği var zaten. Kralın da yeteneği var. Çok güzel üçlemiş yani, eline sağlık. Evet, savaş bu kadardı yani, kazandık. Rakibin iki saldırı hakkı var da bakayım nereye alabilir ya da alabileceği bir yer var mı? Altları bitirmişler. Belediye 15'lerimiz kalmış sadece. Yani iki saldırıda iki yıldız alır. Bir yüzdeyle bayağı fark atmışız zaten. Çok da zorlamaya gerek yok. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.